Evet arkadaşlar, Kamboçya Kazan Ben Kepçe Motosiklet Vlog serisine hoş geldiniz. Bu video benim ilk denemem olacak. GoPro ile biraz uğraşıyorum, bakalım. Motosikletimize binip bugün burada bir alışveriş merkezi var, oraya gideceğim. Oradan bir arkadaşa alacağım. Onun evine gideceğiz. Orada beraber çalışacağız. Daha sonra tekrar eve geri döneceğim. Muhteşem kaskımızı takalım. Motosiklet Suzuki Viva. Bakalım inşallah iyi bir görüntü alırız. Motorda biraz sıkıntılar var. Ben niye böyle bir şey yaptım ki ya? Motor tekliyor. Motorda sıkıntılar var. Heh. Dakika bir gol bir. Maşallah acayip trafik var. Galiba okul trafiği, okullar dağıldı. Öğle vakti. Umarım iyi bir görüntü alıyordur. Burada ben şu an GoPro'da şu an mikrofon kullanmıyorum. Mikrofonsuz. Kendi mikrofonuyla yani. Kendi mikrofonuyla kayıt almaya çalışıyorum. Mikrofonun önüne bir tane sünger koydum. Deniyorum. Bakalım nasıl sonuç alacak.
Ses deneme 1 2 ses deneme. Burada da şu an mevsim geçişleri var. Yani havalar zaten çok sıcaktı. Bundan sonra daha da sıcak olacak. Yani burada soğuk yok. Her zaman yaz. İşte bu mevsim geçişi olduğu için havalar biraz rüzgarlı. Mikrofonda sıkıntı olmaz umarım. Neyse. Yaklaşık 15 dakikalık bir yol var. 15 dakikadan da daha fazla sürebilir. Çünkü bu gideceğim yolda bayağı bir şey var, trafik var. Göreceksiniz zaten. Ama çok eğlenceli yol. Eğlenceli dediğim yani yolda giderken türlü türlü Kamboç göreceğiz. Kamboçyalıların ana biliyorsunuz şeyi taşıma ulaşım aracı motor. Motosikletine çalışmıyor benim. Bir sorun var motorda. Asiktir. Şeyi unuttuk diğer. Neredeyim ben? Kamboçya'nın başkenti Phnom Penh'deyim. Phnom Penh. Burası Kamboçya'nın en fazla nüfusunun olduğu yer. Yani <clears throat> Kamboçya'nın toplam nüfusu 14 milyon. Yaklaşık sanırım 6-7 milyon falan burada. Evet, şu an çok rüzgar var. İnşallah iyi ses alıyordur. Kamboçya Kazan, ben kepçe. Vallahi bakalım. YouTube kanalına bekleriz arkadaşlar. Hepiniz, herkes. Yani ben burada size Kamboçya'nın tüm her tarafını, yani şu an bulunduğum yerde başkent Phnom Penh'in tüm sokaklarını gezdireceğim. Size göstereceğim. Oturduğunuz yerden buraları gelmiş, görmüş gibi olacaksınız.
Aynen şu an şurada gördüğünüz gibi burada da büyük bir şey sorunu var. Büyük bir inşaat sorunu var. Her taraf inşaat. Bir de burada da artık başladı. Her yere AVM yapıyorlar. Bu AVM yapma alışkanlığı 5-6 yıl önce buraya da geldi. Daha önce fazla yoktu. Şimdi her taraf AVM. Yani şöyle söyleyebilirim. Bu Kamboçlar bizim Türkiye'nin bir 15-20 sene öncesinden takip ediyor. Ama tabii bazı konularda daha farklı. Yani bazı konularda maalesef bizden daha öndeler. Ama genel olarak baktığımızda tabii bayağı gerideler. Oo, hayret, bir yol boş. Bu yolda böyle şeyler var. Motorcular var. Motosiklet satıyorlar. Genelde ikinci el. Ay, ay. Burada böyle kaldırımlardan gidebiliriz. Kaldırımdan gidiş serbest. Bizim orada olsa bayağı bir şey yaparlardı. Bayağı bir olay çıkardı. Lambalar çok kötü burada. Lambalar acayip. Yani hem çok uzun bekliyorsun hem de bir anormallik var. Yani bu lambaların senkronunda bir anormallik var. Bazen anlayamıyorum. Anlamakta zorluk çekiyorum. Vallahi şöyle söyleyeyim size. Zaten bundan sonraki videoları da izleyince anlayacaksınız. Eğer bir insan Phnom Penh'de motosiklet kullanabiliyorsa dünyanın her yerinde motosiklet rahatlıkla kullanabilir. Yine ışıklara geldik tabii.
Benim bir maceram var burada. Bak tam buradayken şey yaptı. Lamba yandı. Yani kırmızı ışığa yakalandım. Ama tam yeşilin en sonunda geçtim. Tam ortadayken döndü kırmızıya. Ondan sonra bak tam şurada, bak şu bölümde polisler bekliyordu. Hemen löp diye atladılar yolun ortasına, beni çevirdiler. Dediler olmaz. Kırmızıda sen geçtin, 15 dolar ceza vereceğiz. O da yani rüşvet. Burada polisler aldıkları parayı paylaşıyorlar. Neyse. Bende de hiç para yoktu. Ben de tabii şey yaptım. En başta inkar ettim. Yok dedim. Yeşilde geçtim falan. Hop direkt şey yaptılar. Adamlarda kayıtlar varmış. Direkt cep telefonundan ışıklardaki kameraları online olarak izliyorlarmış. Geriye dönük de şey var, kayıt var. Açtılar. Beraber seyrettik. Vallahi doğru. Ondan sonra belgeleri istediler. Belgeleri vermedim. Çünkü onları eğer verirsen artık daha şey yok yani geri dönüş yok. Şu an çok rüzgar var. Ben ne yaptım peki? Vallahi yanımda da yani hiç şey yoktu. 5 kuruş para yoktu. Gösterdim şeyi, cüzdanımı gösterdim. Abi işte bak dedim, hani hiç param yok. Daha sonra şey yaptım. Banka hesabım var benim burada. Şuradaki banka var ya, buradaki banka buranın en şey bankası. Popüler bankası. Şey yaptım. Cep telefonumdan uygulamadan işte hesabıma girdim. Orada da para yoktu. 1 dolar ne vardı? Onu gösterdim. Dedim vallahi yok. Yani dedim şey yap, affeder misiniz falan dedim. İyi dediler, tamam. Öyle affettiler. Bazen şey yapıyorlar, affediyorlar da bazen hiç acımıyorlar. Direkt bağlıyorlar motoru, çekiyorlar. Daha sonra sen gidiyorsun onu işte almak için bazı yerlere para veriyorsun falan işte. Belge melge işleri bayağı bir uğraşıyorsun.
Ambulans. Bir ek bilgi daha vereyim. Aman buradayken pek şey yapmayın. Kamboçya'da pek hasta olmayın. Zaten bu Kamboçlar pek hasta olmuyorlar. Bunlar sağlam bayağı. Çünkü bunlar bizden daha iyi besleniyorlar. Bunlar iyi de çünkü doğru dürüst burada şey yok, hastane yok. Yani bu sağlık hizmetleri çok gelişmemiş. Olanlar da şeyler, işte özel hastane çok pahalı. Yani dolayısıyla burada hasta olmamakta fayda var. Şurayı görebiliyor muyuz? Şurada bak. Burada şöyle bir olay da var. Şehirler arası diyelim mesela gidiyorsunuz. Dolmuşta. Motoru direkt dolmuşun arkasına bağlıyorlar. 5 dolara direkt taşıyorlar yani. Şehirler arası motosiklet taşımacılığı burada bayağı iyi. Bak bak salak kırmızıda geçti. Valla daha önceden ben de pek takmıyordum bu şey lambaları falan. Ama artık daha önce yemiştim bir kere. Ya ondan daha önceki macerada da ben yine şey yaptım, kırmızıda ben geçtim. Polis çevirdi. Tabii kabul ettik. Tamam dedim. Dedim şu an yanımda para yok. Gerçekten de yoktu. Sen dedim 5 dakika bekle burada. Bir gideyim bankaya dedim şey para <laughs> hemen bankadan ATM'den para dedim alıp geleyim. İyi iyi tamam dedi. İyi dedim ben de. Gittim o gidiş. Yani işte Kamboçlar'da bazen yani çok tuhaf. Ama ondan öncesinde de bir kere daha yakalanmıştım. Onda aldılar parayı. Ne yaptıysam olmadı, kıvıramadım. Vay be. KFC. Ya burada var, şey var. Burger var. KFC var falan da. Bu KFC berbat. Tavuklar yaramaz. Ama şey güzel. <clears throat> Burger King güzel.
Tadlar aynı Burger King'de ama onun haricinde mesela böyle pizzacılar var. Pizza Hut var, Domino's var falan filan. Bunlar şimdi pizzalarını Kamboçya'ya göre yani şeye göre, Asya'ya göre değiştirmişler tadlarını. Bunların ağızlarının tadları bizimkinden çok farklı. Mesela al o gün ben beyaz peynir vardı. Beyaz peynir verdim birisine, al dedim bak tadına, yaptı. Geri zekalı, ağzının tadını bilmiyor. Ha burada şimdi trafik başladı biraz. Bir 4-5 dakika biraz burada sıkıntı olacak trafik. Ama olsun. Macera. Ya bu GoPro inşallah iyi çekiyordur. Geç geç sırayı. Maşallah. Hamak gördünüz mü? Bak burada arabaların içerisinde hamak var. Adam hem uyuyor hem de yolda giderken arkadaki adam uyuyor. Midyeci. Şimdi bu benim geldiğim yer ve gideceğim yer Kamboçya'nın en kalabalık, ya Kamboçya değil Phnom Penh'in en kalabalık ve en böyle hani böyle çok nezih bir şehri değil. Yani mesela ne diyeyim işte bir, hani bizim İstanbul'da işte bir Bağcılar diyeyim yani artık Bağcılar da şey olmuştur yani daha iyi olmuş da hani böyle hani işte mekruh kalmış, az gelişmiş yerler vardır ya bizim orada. Onlar gibi yani. Papaz Köprüsü, Papaz Köprüsü. Bağcılar'da öyle bir yer vardı. Bağcılar, parseller. Neyse, buradan da Bağcılar'daki arkadaşlara selam. Eğer izleyen varsa. Motorcu kardeşler.
Aman. Ya burada şimdi hani çok trafik var. Bu ana şey aracı, ulaşım aracı motosiklet olduğunu söylemiştim ama çok fazla bir kaza yok. Ya tamam yine oluyor. Ben mesela bu Kamboçya'ya geldim geleli toplasan kaç kere ben kaza gördüm canlı olarak? 4 falandır. Ya 4 ya 5 kere. Yani 5 yıl boyunca toplam. Niye? Çünkü bak burada şöyle bir şey var. Tamam şimdi çok fazla şey var. Motor var ama arkadaki adam öndekine saygılı. Mesela öndekine asla böyle şey yapmıyor. Sağından veya solundan geçmeye çalışmıyor. Bak eğer öndeki çok yavaş gidiyorsa o da onu takip ediyor. O da ondan daha hızlı gitmiyor. Yani şeyi koruyorlar bunlar. Takip mesafesine çok saygılılar. Bazen mesela işte ben telefonla konuşuyorum veya işte başka bir şey olduğu için ben mesela böyle yani çok ağır ağır gidiyorum. Bakıyorum şey olmuş, arkamda şey birikmiş, arkamda 5-10 tane motor birikmiş, beni bekliyorlar. Lan diyorum geçsenize. O yüzden hani pek şey değil ama tabii aralarında bazı manyaklar var. Adam gözü kapalı direkt gazı kapatıyor, bastırıyor direkt son sürat. Tabii onlar işte direkt beyinlerini dağıtıyorlar. Bir de şöyle bir şey var. Burada diyelim bir kaza oldu. Motor. Adam beyin dağıldı. Yerde direkt şey yatıyor. Ambulans direkt geliyor. Eğer adam ölmüşse hiç uğraşmıyor. Almıyor da. Ne yapıyorsanız bunu yapın diyor. Hadi kardeşim, kardeşim. Geç, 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 geç. Adamı hasta etmeyin. Bekle hıyar. Ha, bu Kamboçya'nın bazı şeyini ben çok bir olayını çok seviyorum. Bundan böyle gözlerinin içine baka baka çok rahat bir küfür edebiliyorsun. Bazen mesela beni çok sinirlendiriyorlar. Yolda veya başka yerde falan. Yani dayanamıyorum. Basıyorum kalayı. Anlayan kaldı. Anlamıyorlar da. Gideceğimiz yere yaklaştık. Yaklaşık 1-2 dakika kaldı. Arkadaşım orada bekliyor. Onu alacağım. Oradan gideceğiz işte. Şöyle 1-2 saat bir işimiz var. Çalışacağız. Yoğunuz bu son zamanlarda. Burada beni tanımayan olursa bahsedeyim biraz. Kamboçya dijital Ajansını ben kurdum burada. Ya çok rüzgar var ya. Kamboçya Dijital Ajansı diye bir burada bir şirketimiz var. O öyle işte, onlarla uğraşıyoruz. Daha sonra anlatırım. Geçer mi buradan? Geçer. Kamyon bile geçer. Hadi yavrum, ışığa yakalanmayalım kırmızıya. Ulan sakın dönme sola. Sıraya bak. Bu yol böyle şehir dışına gidiyor. Yani buradan böyle bir yarım saat giderseniz başkentten çıkmış oluyorsunuz. Diyeceğim AVM az ileride. Bakayım benim hatun ne yazmış. Hatun diyorum. Şey, ortak. Beraber çalışıyoruz. Buy coffee. What? Oh my god, come come. And I am on care waiting you my love bomb. 5 minutes. 5 minutes later. I arrive. I will arrive. My love. Love. Love.
Chipmunk. Ya şu an çok fazla bir şey böyle anlatamıyorum. Çok fazla konuşmuyorum çünkü biraz acemilik var, hem de emin değilim şu an ses nasıl geliyor yani. Mikrofonsuz, yaka mikrofonu yok zaten, olsa da iyi ses almaz. Çok aşırı şey var. Rüzgar var. Önüne işte pamuk koydum bir tane. Mikrofonun önüne pamuk gibi bir şey buldum. Bantladım. Bakalım nasıl olacak. Hah, geldik. Kamol, neredesin? Ratana. Ratana benim ortağım. Orada bugün toplantısı vardı. Toplantısı bitmiş. Şimdi kahve alıyormuş. Onu bekliyorum.